Bence onlar dur dur sen. Normalde ortak yayın yapacağız bu arada. Saat evet, biz sabahlamıştık, bazılarınız bilir. Yani dün saat 3'te biz gece yayın açmıştık gizlice. Son birkaç dakika boyunca şu an çok beter hissediyorum kendimi. Şu an yükleniyor. Oyuna bir şeyler arıyorum. Önemli detaylara bakmak için giriyorum açıkçası. Arkadaş isteklerim vardı. Onları yapalım kendime. Evet, böyle. Niye bakalım. 3 sakinle boyalar. 296 mı? Oha. 296 kişi.